Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili sekizinci sınıf öğrencilerimiz. Matematik dersinde Fatma Hoca ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Fatma Hocam, bu videoda neler var?
Bu videoda ondalık gösterimlerin çözümlenmesinden bahsedeceğiz. Bir de onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak sayıları ifade etmekten bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar normal basamakları çözümlerken bizim bildiğimiz basamaklar işte birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı şeklindeydi. Ama virgüllü sayılarda virgülün sağındaki sayılarda da çözümleme yapmamız gerekiyor. Bakalım onları nasıl çözümleyeceğiz? Onlardan bahsedeceğiz. Bir ondalık gösterimin basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterimin çözümlenmesi denir.
Hı hı.
kırk üç virgül doksan yedi sayısını çözümleyelim. Şimdi bunu nasıl çözümleyeceğiz arkadaşlar? İlk önce birler basamağı, onlar basamağı dediğimde dört çarpı onlar basamağı olduğu için on ile çarpıyorum.
on.
Artı üçü ne ile çarpacağım? Birler basamağında olduğum için bir ile çarpacağım. dokuzu ne ile çarpacağım arkadaşlar?
bir bölü on. Bu bir bölü.
Ee, ilk önce sıfır nokta bir olduğu için sıfır nokta bir diye yazacağım buraya hocam. sıfır nokta bir.
Hı hı.
Daha sonra yediyi ne ile çarpacağım?
sıfır nokta sıfır bir.
sıfır nokta sıfır bir ile çarpacağım. Şimdi sizin dediğinizi yapacağım. dört çarpı on artı üç çarpı bir artı dokuz çarpı bir bölü on sizin dediğiniz gibi artı yedi çarpı ne olacak?
Hı hı.
bir bölü yüz olacak.
yüz.
Şimdi ben bunu üslü sayılar olarak ifade etmeye kalkarsam dört çarpı on üzeri bir olmuş olacak. Artı üç çarpı bir olması için on üzeri ne olması lazım?
sıfır.
sıfır. Artı dokuz çarpı bir bölü on. on üzeri eksi bir miydi?
Eksi bir.
on üzeri eksi bir artı yedi çarpı on üzeri ne olacak? Eksi iki olacak.
Eksi iki.
Ben ondalık gösterimleri bu şekilde çözümleyebiliyorum.
Hmm.
Peki şimdi burada neler yaptık onlardan bahsedelim. Birim basamak değerlerinin onun tam sayı kuvvetlerinde incelersek on üzeri bir on, onlar basamağı, on üzeri iki yüz, yüzler basamağı, on üzeri üç bin, binler basamağı, on üzeri dört on bin, on binler basamağı, on üzeri beş yüz bin, yüz binler basamağı.
Kuvveti kaçsa o kadar sıfır eklemiştik hocam, söylemiştik.
Peki virgülden sonrası. Virgülden sonra on üzeri eksi bir yani bir bölü on, sıfır nokta bir. onda bir diye okumuyor muyduk bunu? O zaman onda birler basamağı.
Evet.
Sonra yüzde bir olduğu için yüzde birler basamağı. Virgülden sonraki üçüncü basamağım binde birler basamağı. Bakın binde bir. Dördüncüsü on binde birler basamağı. Beşincisi yüz binde birler basamağı olarak basamak isimleri var bu basamaklarında arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi bakıyorum.
Yüzler basamağımda ne var? bir var. bir çarpı on üzeri iki diyorum.
iki,
Yüzler basamağı olduğu için. Artı iki çarpı on üzeri bir diyorum.
bir,
Onlar basamağı. Artı üç çarpı on üzeri birler basamağı olduğu için bir ile çarpacağım için sıfır.
sıfır,
Artı dört çarpı artık onda birler basamağındayım. O zaman on üzeri eksi bir ile çarpıyorum.
eksi bir.
Artı yüzde birler basamağındayım. beş çarpı on üzeri eksi iki diyorum. Artı altı çarpı binde birler basamağında olduğum için on üzeri eksi üç diyorum.
Şu yukarıdaki sayılara baktığım zaman sayı doğrusunun tam tersiymiş gibi değil mi hocam?
Evet, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç diye gidiyor.
Yani sayı doğrusunun tam tersi. Aslında sayı doğrusunda pozitif sayılar sağdaydı, negatif sayılar soldaydı.
Evet.
Burada kuvvetler tam tersi yönde e, dizilmiş durumda.
Peki burada beni şaşırtan bir şey olabilir mi?
Sizi şaşırtan bir şey olabilir mi?
Evet.
Bilmiyorum siz.
<laughs>
Hocam ben sizin sorularınızdan korkuyorum bir kere. Çünkü hakikaten bazen o kadar ince noktalardan sayı yazıyorsunuz ki yakalamakta zorlanıyorum bazen.
Şimdi, şimdi rakamlarda sıfır olsaydı sıfırın çarpanı yutacağı için, sıfır olacağı için buralarda bazen hani az önce dediğimiz gibi iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç diye gitmeyebilir. Bazen bir tanesi atlanmış olabilir. O da şu demek, o atlanan basamağın, basamağın yerinde yazan rakam sıfırdır. Şimdi onun örneklerine geçeceğiz.
Benim kafam yanıyor oralara kadar. O kadar ince bir zekaya sahip değilim değil mi? Evet.
Şimdi aşağıda çözümlenmiş halleri verilen sayıların ondalık gösterimini bulalım.
Evet.
Bakıyorum ilk sorumda gayet güzel. Az önce dediğimiz gibi iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki. iki olan neydi? Yüzler basamağıydı.
Hı
Yüzler basamağında ne varmış? altı. Sonra onlar basamağında ne varmış? üç. on üzeri sıfır birler basamağıydı. Birler basamağında ne varmış? dört. Sonra virgülü koydum. Birler basamağı bitti.
hı. Hı.
Yüzler, onlar, birler.
Sıfırı gördükten sonra artık.
Evet. Virgülü koydum. Onda birler basamağımda ne var? iki. Yüzde birler basamağımda ne var? yedi. altı yüz otuz dört virgül yirmi yedi sayısını bulmuş oldum.
Hı hı.
Şimdi aşağıya geliyorum. Bakıyorum. üç var. on üzeri üç var. on üzeri sıfır var. on üzeri eksi bir var. on üzeri eksi üç var. Bakın arada kayıplar var. on üzeri iki var mı?
Yok. Onun üzeri bir de yok.
Yok. on üzeri bir de yok. Burada on üzeri eksi iki var mı? Yok.
Demek ki onun yerine artık sıfır koyuyoruz.
O zaman oradaki rakamların ne olduğunu öğrendim. sıfır olduğunu öğrendim. Şimdi burası on üzeri üç bindi. Binler basamağında ne varmış? yedi. Yüzler basamağında herhangi bir şey var mı?
Sıfır, sıfır yazacağız.
sıfır var başında. Onun için sıfır yazıyorum. E, e, onlar basamağında bir şey var mı? Yok. Yine sıfır yazdım. Birler basamağında ne varmış arkadaşlar? üç varmış. üçü yazdım. on üzeri sıfır birler basamağıydı. üçü yazdım. Virgülümü koydum. Sonra onda birler basamağında ne var? altı. Yüzde birler basamağında herhangi bir şey var mı?
Yok.
Yok. Onun için sıfır yazdım. Binde birler basamağında da ne varmış arkadaşlar? beş varmış. O zaman benim sayım yedi bin üç virgül altı yüz beşmiş.
Evet.
Peki devam edelim. yirmi bir virgül dört yüz üç ondalık gösteriminin çözümlenmesi işte yazmış olarak verildiğine göre çözümlemede yer alan A, B, C, D değerlerini bulalım. Şimdi öncelikle değerleri bulmadan önce bu sayıyı kendim çözümleyeyim.
Hı hı.
Bakın onlar basamağında iki var. Onlar basamağı neydi? on üzeri birdi.
iki çarpı on üzeri iki.
Onlar basamağı.
Evet.
Birler basamağı bir çarpı on üzeri sıfırdı. Artı onda birler basamağı dört çarpı on üzeri eksi bir. Yüzde birler basamağında bakın yine de yazalım sıfır var. sıfır olduğu için on üzeri eksi iki. Burası neydi? Yüzde birler basamağı. Binde birler basamağında ne var? üç var. üç çarpı on üzeri eksi üç. Oldu mu? Şimdi az önce söylediğimiz gibi sıfır olduğu için başında sıfırla bunu çarptığımda zaten burası ne olacak arkadaşlar?
Hı hı. Tanımsız olacak. Sıfır olacak zaten.
sıfır olacak.
Evet.
Şimdi bakıyorum. A çarpı on üzeri bir. A neymiş o zaman?
iki.
iki. Burası A'ymış. Peki bir çarpı on üzeri B. bir çarpı on üzeri B neymiş o zaman arkadaşlar bakın.
sıfır.
sıfır. C çarpı on üzeri eksi bir. C çarpı on üzeri eksi birden C neymiş?
dört.
dört. üç çarpı on üzeri D. on üzeri eksi üç olduğuna göre D neymiş? Eksi üçmüş arkadaşlar. Şimdi tekrar edelim. Buradaki A çarpı on üzeri bir burası. Buradaki bir çarpı on üzeri B burası. Buradaki C çarpı on üzeri eksi bir burası. Buradaki üç çarpı on üzeri D de burası olduğu için eşitlikleri yazarsanız A'nın iki, B'nin sıfır, C'nin dört ve D'nin eksi üç olduğunu görebilirsiniz.
Hı hı.
Peki onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak sayıların ifade edilmesi. Bazen görürsünüz arkadaşlar A çarpı on üzeri n şeklinde sayılar vardır. Buradaki n değiştikçe A sayısı da değişir. Onların arasındaki ilişkiden bahsedeceğim. A çarpı on üzeri n şeklinde verilen bir sayıyı onun farklı tam sayı kuvvetleriyle ifade etmek için değişen n değerlerine göre A katsayısını düzenleriz. Nasıl düzenleyeceğiz? Şimdi arkadaşlar sıfır virgül bir iki üç dört beş ile on üzeri ikinin çarpımı verilmiş. bin iki yüz otuz dört virgül beş ile de on üzeri eksi ikinin çarpımı verilmiş. Şimdi on üzeri iki arkadaşlar neydi? yüz müydü? O zaman bakın sıfır virgül bir iki üç dört beş sayısını burada yüzle çarpmam gerekiyor.
Hı hı.
Burada ise bin iki yüz otuz dört virgül beş sayısını bir bölü yüzde, on üzeri eksi iki demek bir bölü yüz demek değil mi?
Aynen.
Çarpmam gerekiyor. Şimdi yüz ile çarpmak demek normal bir sayı olsaydı sonuna iki sıfır mı ekliyordum?
Aynen öyle.
Virgüllü sayılarda ise iki sıfır eklemek yerine iki virgül kaydırmıyor muydum?
Evet.
Bakın bir, iki. O zaman bu işlemin sonucu on iki virgül üç yüz kırk beş midir?
Oldu tabii ki.
Tamam. Buraya geldim. yüze bölmek demek de iki virgül sola kaydırmak değil miydi?
Sola. Hı hı.
bir, iki. O zaman bu sayı neye eşit oldu? on iki virgül üç yüz kırk beş.
Yine aynı sayı.
O zaman bakıyorum sıfır virgül on iki bin üç yüz kırk beş çarpı on üzeri iki ile bin iki yüz otuz dört virgül beş çarpı on üzeri eksi iki aynı şeymiş arkadaşlar. Şimdi o zaman şunu söylüyorum. Sayı büyüdükçe virgül ne yapacak? Sola doğru kayacak. Sayı küçükse e, sayının daha sağında olacak virgül. Bakın bunu ne yaptık? iki kaydırdık. Bunu ne yaptık? iki e, sağa kaydırdık.
Sağa kaydırdık.
Bu şekilde değişimler var. Eğer e, pozitifle çarpıyorsam ne oluyor zaten?
Sayı büyüyor otomatikman zaten.
Sayı büyüyor. Evet, eksiyle çarpıyorsam da sayıyı böldüğüm için sayı ne oluyor? Küçülüyor. Sayıların yanına bir şeyler yazarak bu üzerindeki n'leri değiştirebiliriz. Tabii ki n değiştikçe gördüğünüz gibi a sayısı da değişiyor.
Hı hı. Sayı da otomatikman değişmiş oluyor.
Şimdi bir milyon iki yüz otuz bin sayısını onun farklı kuvvetlerini kullanarak yazalım. İlk aklıma gelen arkadaşlar yüz yirmi üçü ayrı düşünüyorum. yüz yirmi üçü neyle çarpmam gerekiyor? on üzeri kaç tane sıfır var burada? bir, iki, üç, dört. on üzeri dört diye yazabilirim.
Hı hı.
Ya da sayıyı bir virgül sola kaydırayım önce.
Bir sağa kaydırıp sola kaydırayım.
Evet. on iki virgül üç yaptığımda gerçek sayıya ulaşmak için on iki virgül üçü neyle çarpmam gerekiyor? on üzeri beş ile.
beşte.
Bakın sayıyı arttırmak için virgülü ne yapıyorum?
Sola kaydırmam lazım.
Sola kaydırıyorum. Peki ya da ben şunu şöyle yazsam, bin iki yüz otuz yazsam geriye kaç sıfır kalacak? üç. Yani ben virgülü, ve tabii ki tam sayılarda virgül sonunda olduğu için koymuyoruz arkadaşlar. Bir tane sağa kaydırmış olduğumda ne yaptım? Üzerine küçültmüş oldum.
Hı hı.
Tamam mı? Ya da değiştirelim. bir virgül yirmi üç yazsam o zaman ne olacak? on üzeri altı.
altı.
Ya da buraya on iki bin üç yüz yapsam on iki bin üç yüz çarpı on üzeri ne olacak?
iki.
iki.
Bir tane daha yapalım isterseniz.
Yapalım.
sıfır virgül yüz yirmi üç.
sıfır virgül yüz yirmi üç. Evet, virgül buraya geldi. Başı boş olmayacak. Başına bir tane sıfır koydum.
Hı hı.
on üzeri yedi. Burada da zaten yüz yirmi üç bini yazınca bir tane on kaldı geriye. on üzeri bir olmuş olacak.
Hı hı.
Bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar.
Evet.
Hatta biraz daha ilerlesek zaten sayının kendisini yazınca yanında bir olduğu için ne yapacaksınız?
Sayının kendisi olacak. <laughs>
Çarpı on üzeri sıfır, on üzeri sıfır bir olduğu için.
Sıfır yapacaksın. Çünkü zaten bir oluşuyor.
Evet. Hatta ve hatta bir sıfır fazladan eklerseniz ne olacak? on üzeri eksi bir.
on üzeri eksi bir diye devam ediyor.
Çünkü bölmeniz gerekecek sıfır gitsin diye yanına on üzeri eksi bir yazdınız. Peki aşağıda verilen eşitliklerde boş yerleri dolduralım. Şimdi kırk, dört bin üç yüz yetmiş sayısını kırk üç virgül yedi çarpı on üzeri bir şey diye yazmam gerekiyor. Şimdi ben dört bin üç yüz yetmişte bir, iki, iki virgül ne yapmışım?
Sola kaymışım.
Sola kaymışım. Sola kaydığımda ne yapıyordum sayıyı on üzerine arttırıyordum. Burada on üzeri sıfırdı.
Arttırıyorum.
iki arttı artık. on üzeri ne oldu?
iki.
iki. Buraya geldim.
altı yüz otuz iki bin sayısı on üzeri dört. Hmm, şimdi on üzeri dört ile çarpacağım. O zaman virgülü on üzeri sıfırdan dörde arttırdığıma göre ne yapıyorum?
Sola doğru kaydırmam lazım.
Sola kaydırıyor. bir, iki, üç, dört. O zaman bunun yerine ne yazacağım? altmış üç virgül iki yazacağım.
Hı hı.
altmış üç virgül ikiyi on üzeri dört ile çarparsam bu sayıyı elde ediyorum. Buraya geldim. sıfır virgül on üçü on üzeri beş ile çarparsam. Bu sefer bakın virgülü ne yapmış? Sağa kaydırmış. Sağa kaydırdığımda üzerini ne yapıyordum? bir düşürüyordum.
Düşüyorduk.
on üzeri beşte artık ne olacak? on üzeri dört olacak.
dört olacak.
Buraya geldim. on iki virgül üç çarpı on üzeri yedi. Bir virgül ne yapmış arkadaşlar?
Sola kaymış.
Sola kaymış. Sola kaydığında arttırıyordum. O zaman yedi idi. bir arttı. Ne oldu?
sekiz.
sekiz arttı. bir virgül kaydırdığım için. yedi virgül sekiz çarpı on üzeri dört, on üzeri iki. Ne olmuş? Küçülmüş. Küçülme işlemleri ne zaman oluyordu arkadaşlar? Ne tarafa kaydığında? Sağa gittiğinde.
Sağa gittiğinde.
O zaman dörtten ikiye iki virgül gideceğim. Şimdi yedi virgül sekizdi. Birincisi, ikincisi. Ne oldu o zaman burası arkadaşlar? yedi yüz seksen oldu. Bakın yedi virgül sekizdi. Bir virgül kaydırdım. yetmiş sekiz. Bir daha kaydırdığımda burada boşlukta ne varmış gibi düşüneceğim. sıfır koyacağım oraya. onun için yedi yüz seksen çarpı on üzeri iki.
Ve son olarak
Tekrar işlemleri yaparak da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında yirmi üç virgül dört ile on üzeri on sekizi çarptığımda bir şey çarpı on üzeri on dokuz ve iki yüz otuz dört çarpı on üzeri bir şey olduğunu görüyorum. Şimdi arkadaşlar burada işlemi yaparken on sekizden on dokuza bir ne yapmışım?
artmışım.
Arttırmışım. Arttırmak için ne yapıyordum?
Sola kaydırdım.
Sola kaydırıyordum. Ne olacak o zaman buradaki sayı? iki virgül otuz dört. Burada ise virgülü bir tane ne yapmışım? Bu soru, bunun için konuşuyorum.
Sağa kaydırmışım.
Sağa kaydırmışım. Sağa kaydırdığımda üzerini ne yapmam gerekiyor? Bir düşürmem gerekiyor.
Düşürmem lazım.
on sekizde bir düşürdüm. Ne oldu? on yedi oldu arkadaşlar.
Bunu neden öğreniyoruz? Çünkü arkadaşlar bir sonraki videoda kullanmak üzere. Bakalım bir sonraki videoda neler var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.